Ben bir kere şunu belirtmek isterim. Yani her darbeden sonraki komuta kademesi bu junta ikiye ayrılmış. Birisi fiilen iktidara gelelim diyenler var. Bir kısmı da mevzuat içerisinde, yasal zeminler içerisinde müdahalelerimizi yapalım diyenler var. Eğer darbe imkanını görseydi Hilmi Özkök darbe yapardı. Yani darbe yapıldığı zaman başarılı olabileceğini hesap etseydi yapardı. Çünkü çok müdahalesi oldu. Genelkurmay Başkanlığı döneminde çok müdahaleleri oldu. O müdahalelerle hükümet geri adım attı. Yani darbeler oldu zaten, müdahaleler oldu. Ama ben yine söylüyorum, gerekçeler ortadan kaldırılmalı. Yani Hizmet Kanunu 35, silahlı kuvvetler iç güvenlikle ilgilenmemeli. Silahlı kuvvetlerin görevi sınırın ötesiyle ilgilenecek. Ve dolayısıyla İç Hizmet Kanunu'nun 35. maddesi yeniden ifade edilmeli. Bu ifadede dış politikayı destekleyecek şekilde silahlı kuvvetler kıta aşırı görevler yapabilecek şekilde, onlarla tatbikatlar yapacak şekilde olmalı. Sonra caydırmalı. Yani tatbikatları vesaire caydırmalı. Sonra dışarıdan bir tehdit gelecekse bunu gidip dışarıda önlemeli. Buna yönlendirmeli. Diyelim ki terörün dış odaklarına yönelmeli. Yani silahlı kuvvetlerimizi bu mevzuat derken ben İç Hizmet Kanunu 35. maddesi Milli Güvenlik Siyaset Belgesi'nin iç tehdit çıkarılmalı. Yani bir fiil suçsa bu suçu güvenlik kuvvetleri yakalar suçluyu, getir yargının önüne. Bunu idari kuvvet devletin idari organizasyonuna cepheleşmeye sebep olacak efendim bölücü veyahut da ideolojik şeyler koymamak, tehditler, iç tehditler koymamak lazım.
Anladım.
Dolayısıyla bunların değişmesi lazım. Milli Güvenlik Kurulu'nun yapısı değişmesi lazım. Yeri değişmesi, şuranın yeri değişmesi lazım.
Temel bir değişiklik eğitimiyle birlikte her şey.
Evet efendim. Yani bir değişiklik gerekir. Ve ben yine bu bir geçiş safhasıdır. Yine de istikrar olsun. Maceraya sapacaklar veyahut da Türkiye badireye girmesin diye istikrarı temin edecek bir seçim sistemi de beraber gelsin. Dolayısıyla ben bugün bundan tabii 10-15 yıl öncesine nazaran fevkalade geniş bir özgürlük alanının olduğunu, ekonomik imkanların geniş olduğunu, efendim bir artık demokrasinin ülkemize yerleşmek üzere olduğunu, bu milletin bunu benimsediğini, darbeci maceralar çıksa bile bunun başarıya ulaşamayacağını ama ülkeyi badireye sokacağını düşünüyorum.
Anladım.
O bakımdan milli iradeye, meclise, evet meclise inanıp güvenilmeli.
Siz daha
Bütün yetkiler orada toplanmalı. Efendim silahlı kuvvetlerimiz de siyasi iradenin kontrolünün altına girmeli.
anladım.
Bu yeni anayasa bunun için bir fırsat.
Bunu kullanmalı.
Bence bunu değerlendirmek